Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Kişisel gelişimin önemli bir kuralından bahsedeceğim size. Kişisel gelişimde önemli kurallardan biri nefret edeceğiniz kelimeleri belirlemenizdir. En standart arkadaşlar nefret etmeniz gerekenler kelimeler yapamam, edemem, olmaz, zor. Bu kelimelerden nefret edeceksiniz ve hayatınızdan çıkaracaksınız arkadaşlar. Denemeyi, üstüne gitmeyi, çabalamayı alışkanlık haline getireceksiniz. Ben bunu yapamam, bu zor, olmaz deyip hiç denemedim mi başarma ihtimalin sıfırdır. Denedin mi başarma ihtimalin %10'la başlar ve başarırsın denedikçe. Yani dünya alemindeki, ya bilim tarihindeki bütün şeylere bakın arkadaşlar. Çoğu buluş birden fazla denemeyle, olayın üstüne gide gide yeni projeler üretmeyle. IQ nedir, deha nedir arkadaşlar? Sorun çözme becerisidir. Üstüne gide gide çözdüler bir şeylerin. İşte Edison derler ki kaçıncı denemesinde icat etti ampulü vesaire. Böyledir arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.